Setin enlerini sıralıyoruz. 4 kişiyiz. Kuzenler arası. Ben burada kalacağım. Onlar dışarı çıkacak. Kapı kapalı olacak. Benim ne dediğimi duymayacaklar. Hiç kimse kimsenin ne dediğini duymayacak. Şimdi çıkın dışarı.
Kapat kapıyı.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Hadi hadi hadi.
Duymuyorlar. Şimdi telefonu setin en telefon koliğine veriyorum.
Allah Allah, hatırlıyor musun? Hastanede
Dila.
Ha, ay bismillah. Ay çok korkuyorum. <laughs> Ben şimdi setin en futbolcusuna veriyorum. Al.
Ben mi?
Hı.
Eyvallah.
<laughs> Kapat.
Merhaba. Şimdi setin en iyi voleybolcusuna veriyorum telefonu.
Yine ben.
Yeter ya.
Merhaba. Umarım benden bıkmamışsınızdır. Şimdi setin en şımarığına veriyorum.
Kim?
Oha!
Kanka yeter.
Bunu <laughs> şimdi sıra yine bana geldi. Şimdi kime versem, bir dakika biraz düşünmem lazım. Kime vereyim? Şimdi setin en küçüğüne veriyorum telefonu, başka da bir şey bilemedim. En küçüğü biraz da şımarık bu arada. Ama ben onu çok seviyorum. Devran.
Ne?
Come on please. Baby.
<laughs> Hemen please.
Buyurun. Dur kapat.
Tamam. Şimdi evin. Şimdi evin en huysuzuna veriyorum.
Tam oldu. Tam oldu. Setin en... İşte böyle kalıyorum. Ne diyebilirim ki? Setin en uzununa veriyorum. Bu arada bunu şu an Ceylin'e vereceğim ve Ceylin benden de uzun. Belki bu olarak yani çok öyle göstermeyebiliriz, bilmiyorum şimdi ama ben ona vereceğim. Evet.
Kim?
Al.
<laughs> Ne dediğini çok merak ediyorum. Kapat lan. Şimdi telefonu setin en güzeline veriyorum. Ama bebeksi bir güzelliği var.
Kimde?
Ben de mi? Allah ya.
<laughs>
Abi ben ne diyeceğim? Harbi ya, kaldım böyle şu an. Şimdi ben setin en <laughs> Ay bir dakika, şu an kaldım.
Setin en abur cubur yerine veriyorum. Umarım o vardır.
Sırtıma vuracak. Oha oha. Tam da şarkı söylüyor. Arkadaşlar şimdi konser yapıyoruz. Sırtımla vuracaksan hiç sorun değil. Nedense inanıyorum ben sana. İlk olmayacak. Hu hu. Şimdi kime verelim? Bir dakika bir dakika. Kime verdik? Ceylin'e verdik. Ceylin'e verdik. Ceylin'e verdik. Şimdi benim en sevdiğim halalarımdan biri olan kişiye veriyorum.
Kimde?
Kimse. Dur. Birine bakmam lazım.
Helal yok.
Yok mu?
Halam mı?
Yok.
O zaman bir Tekrar giriyorum.
Tekrar değiştir.
Oh! Sporcu.
Şimdi oğlum iki durun lan. İki kişi var sporcu olan. Bir ben bir Dila. Şimdi ne diyeceğiz? Şimdi en sevdiğim babaannemlerden biri olan kişiye veriyorum. Merhabalar. Buyurun. Geçer misiniz?
Ya acı bana düşman mı?
Ya bekle. Şimdi diyeceksin ki mesela setin en çalışkanına veriyorum diyeceksin, Dila'ya ya da başka birine vereceksin.
Evet. Anladın. Odaya gir şimdi, kimseye söyleme. Odaya gir değil.
<laughs> Ya ben giriyorum, ben boş yapma.
Tamam. Hayır. Dur o zaman dur. Can, son bir kere söyleyeceğim. Anlamadı. Şimdi setin en bakmıyor. Setin en evet çalışkanını veriyorum.
Kimde? Kimde? Ben de mi?
Ha.
Tamam şimdi çıkın.
Ben de mi?
Çıkın arkadaşlar.
Selam.
Şimdi telefonu başkaları gibi yapmayıp hızlıca birilerine veriyorum. Şimdi telefonu kime veriyorum biliyor musunuz? Setin en tatlı çocuğuna. Ama o kadar tatlı bir çocuk ki. Nerede o cüce? Gel.
Cüce.
Ne oldu? Evin en çalışkanına veriyorum. Gel. Civa.
Bana. Bana. Arkadaşlar şimdi setin en makyaj yapanına veriyorum. Yok ninem.
Biraz sonra bitiyor.
Evet. Ya kapatın ya. Şimdi ben setin en tenisçisine vereceğim.
Beni seç.
Sen.
Ya ama ya.
Şimdi işte oyun bitti.
İzleyeceğiz bakalım YouTuber ama.
<laughs> İzleyeceğiz bakalım neler derse ona göre paylaşacağız.
Allah bilir sırtımızdan nasıl vurduk.
Evet, gerçekten birbirimize.
Ya bakalım.
Ben kötü şeyler söylemedim bu arada. Ben her zaman söylediklerimin arkasındayım.
Ben de.
Ben de.
Kadro göster kendini Devran.
Görüşürüz. Sen göz.
Şu şeyi de gösterebilir misiniz? Neydi? Overthink saatine dalan arkadaş.
Overthink mi?
Miau.
Telefon kolik. Şimdi izliyoruz.
Ha, ver ben kapatayım. Ver. Ver.
Bir sal şu telefonu.
Ver.
Ver
Bay bay.
Ver ver.
bana.
Ver ver.